Merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle Hunger Games'te kapışacağız. Yanımda Emir var. Mert var ve Arda var. Gıcık Arda. Çüksüz Arda. Mert var. Tatlı, bunun kimseye zararı yok. Şu Mert. Bakışlara bak. Bakışlara bak. Bakışlara bak. Gülüyor bir de. Biz annesini şikayet ediyor. Biz oynayamıyoruz.
Tamam, devam et.
Tamam işte gel.
Ben seni bulacağım.
Ara ben seni oklayacağım lan.
Keseceğim ben.
Ben, ben oklayacağım seni. Görürüz. on beş nokta Alfa bir üç yapıyoruz. Oo, demir kılıç
Kardeş geçmiş olsun.
Büyülü demir balta.
aldım. Demir kılıç aldım. Büyülü taç, dört tane de altın elma. Elmas ve on altı tane de level. Şimdi kardeşim şimdi, şimdi abine bırakmış. Şimdi at.
Olur.
Diamond kılıç.
Büyülü diamond kılıç.
Aa!
Bakayım. <laughs> Hayır olamaz. Hayır bu olamaz. Hayır. Hayır. Sıçtık Cafer Bey. Abi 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 abi. Abi.
Ya niye çıkarttın lan?
Oo. Oo, ben çıkartmadım valla.
Yemin et.
Yemin ederim.
Abi bu seni öldürecek. Eşyalarını
Öldüremiyor ki.
Eldirsin de gelelim lan.
Oo, büyülü demir balta buldu. Tamam gel sen gel. Babana gel.
Büyülü demir balta çok güçlü.
Geleyim babana.
Gel bekle, üzerimi de ayarlayayım.
Geleyim geleyim. Ee, abi sen oyuna mı girdin abi?
Evet. Evet. Dur.
Abi abi sen nerede doğdun lan?
Nerede doğdu lan?
Şerefsiz. Orada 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 orada. Gel lan seni oklayayım, gel gel.
Gel okla.
Neredesin? Neredesin? Gel bak buradayım.
Neredesin?
Buradayım buradayım, arkana bak. Aa, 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 aa. Kır camı lan. Kır camı, yiyorsa kır.
Dur.
Ee, sen abi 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 gelme abi. Abi gelme abi. Abi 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 abi.
Çok kaşındım lan.
Kö. Kö. Abi sen de ok olduğunu söylememiştin ama abi. Abi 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 abi. Geldin mi? Geldim. Hayır gelmedim. Abi arkadaşlar yardım edin. Cinayet olacağım. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır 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 hayır.
Lan.
Hayır hayır hayır. Hayır bak. Bak bak. Şerefsizlik yapma.
Demir kılıç da buldum.
Demir kılıç da buldum şu anda chest'teyim.
Abi diamond da vardı orada.
Bırak.
Abi demir büyülü göğüslüğün var.
Abi ismimiz görünmesin ama ya.
Aynen öyle, kötü oluyor abi ya.
Sen şey Hideo Gui'yi alsana bir.
Abi büyülü, büyülü demir göğüslüğünü niye kullanmıyorsun?
Hideo Gui, Gui'yi alsana bir.
Dur.
Abi niye büyülü şeyi demir göğüslüğünü kullanmıyorsun?
Benim ismim görünmesin. Bir dakika, benim ismim görünüyor mu? Ben Hideo Gui'yi alıyorum. İsmim görünüyor mu şimdi ben?
Görünüyor.
Görünüyor mu? Tamam dur dur.
Ama seninki görünmüyor.
Dur dur adam gibi dur. Adam gibi. Şunu biz düzelteyim.
Dur düzelteyim.
Aa, lapis lazuli. O.
Ne işe yarayacak ki?
Görürsün. Enchant masası bulursam görürsün nanayı.
Enchant.
Masası.
<laughs> Ancient.
Büyü basabiliyorsun onunla.
Büyü basayım. Vallahi ben geliyorum bak, bekleyemem. Sabırsızımdır ben. Atarsan vallahi küserim. Arda çekil, internetimi kastırıyorsun. Bug oldu bende. Vay namussuz. Yukarı çıktın değil mi?
Nereden bildin?
Belli.
<laughs> Aa! Gel gelme abi. Abi gelme. Ya gelme. Hadi artık.
Cafer seçenek var.
Oha! Büyülü bir de lan. Bu kadar olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Gel bakalım. Gel oğlum.
Abi pes et. Taha pes et, pes et.
Etmezsen.
Aa, Enchant Table buldu Taha.
Oğlum niye söylüyorsun? <laughs> Ben bir ben onların ne olduğunu bilmiyordum abi.
Sağ ol Mert.
Ama bana gelmeyecek.
Gel.
Gel.
Gel oğlum.
Fino fino.
Geliyor vallahi da geliyor. Vallahi da geliyor. Billahi de geliyor. Vallahi da geliyor. Billahi de geliyor.
Ana döndüm.
Oo, kaçıyor.
Nerede lan?
Gel lan.
Sana bir şey diyen oldu mu? Allahu Ekber.
Gelsene oğlum. Niye götün yemiyor?
Yemiyor işte.
Hay çıkamadım.
Çıkamadım mı?
Bu kadar. Dur bekle.
Gel şimdi. Oba.
Hı.
Abi sen gelmesen olmaz mı?
Ah, büyüledi.
Abim kendini
Kendimi zehirledim.
Oo, gel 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 gel.
Gelsene lan. Adamsan gel.
Geliyorum lan. Büyün gitti mi? Sıç.
Gitti.
Abi elinde lav var.
Gelsene. Biliyorum.
Lan mı var?
Evet.
Şerefsiz.
Gel amına koyayım. Gel siktim belanı.
<laughs>
Ya gel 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 gel. Ya ben sıçtık oğlum.
Oğlum eline demir kılıcı al çabuk.
Sıkıyorsa gel. Mela abi abi gel birlikte olalım, okutuyor.
<laughs> Gelsene oğlum, niye korkuyorsun?
Sana dostluk da yaramıyor abi.
Gel amına koyayım. Lan gelsene bir.
Gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim. Sen kime pişiyorsun lan?
<laughs> Sana.
Varsa şekliniz güzel tepeye beklerim.
Ananı sikeyim, nereden lan? Ana ışınlandın lan bir an.
Abi yukarı çık ok at.
Hayır, hayır.
Aa.
Oha, okun da mı zehirli lan?
Hayır.
Vay, büyü basmış şerefsiz.
Hayır, büyü basmadım. Büyülü buldum.
Yanı az kaldı.
Kaç canım var? <laughs> <laughs> Evet arkadaşlar, Emirhan Tiftikçi Taha'yı müthiş bir şekilde öldürüyor. Anana. O kadar isabet edemiyor.
Oha.
Ya gel lan.
Abi bir dakika, hile olmasın hiç. Karnımı doyurayım lütfen al.
Hayır.
Allah'ını seversen abi ya.
İyi hadi lan. Ben de enchant basayım.
Dur dur. Sen en çıt bas.
Vallahi ateş edersen ağzına sıçarım seni.
Bir şey yapacağım.
Yürü lan.
Tamam.
Çekil önümden.
Tamam dur.
Vallahi ateş edersen dayak yersin Taha.
Vuruyor abi.
Sen mi beni yeneceksin lan?
Oğlum orospu çocuğu değil mi lan? Değil mi?
De öldü abi.
Sen orospu çocuğu. bir sıfır kazandın.
Ee, za.
Hadi şimdi.
Eşyalarını vermeyecek.
Hayır öyle bir şey yok.
Altında chest var.
Öyle bir şey yok.
Zırhları gir.
Sen git bana ne eşyalarını bul.
O zaman arkadaşlar bu Demir kask olmuş.
Hayır oğlum, daha demin chest bulmuştu.
Bu videoyu da burada bitirelim. Şimdi Skywars Skywars çekeceğiz şimdi.
Güzel bir V S attı. Tamam, evet arkadaşlar. Emirhan T ile Skywars çekeceğiz.
Ee, hoşçakalın.
Sağlıcakla.
Bay bay. Oğlum bir dakika. Her seferinde bunu yaşıyorum. Videoyu durduruyorum kapatmak yerine. Hoşçakalın. Bay bay. Bu map'i çekmiştim ha. Yükledim. Şimdi V S atıyoruz. Bay bay.